Biraz daha kalsan keşke. Gitmesen. O kadar şey yaptım sana.
Hepsinden yedim anne zaten. Eline sağlık, çok güzel olmuşlar. Ama gitmem lazım yoksa Murat merak eder. Heh, bak arıyor işte. Efendim abi?
Kenan, e, neredesin?
Yoldayım abi, geliyorum.
Tamam hadi gel, bekliyorum seni. Sana bir sürprizim var.
Tamam tamam abi. Bir sürprizi varmış bana. Gideyim bakayım neymiş.
Beni Almanya'da biliyorlar değil mi? Buraya döndüğümü söylemedin.
Yok söylemedim.
Vakti gelince çıkacağım o Asude'nin karşısına.
Her ne olursa olsun Zeynep benim evladım olarak kalacak. O bizim evladımız. O çok güçlü bir çocuk. Çok. Ve gücünü bizden alıyor. Gücünü kaybetmesine izin vermeyeceğiz.
Abi.
Kenan hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi dalıp gitmiştim bir ara rahatsız etmeyeyim dedim ama sürprizde merak ettim.
Sürpriz. Gel, gel otur. Zeynep'in hastalığına bir çare bulduk sanırım. Nazlı ile Zeynep'e bir kardeş yapacağız. Zeynep'e donör olacak.
Vallahi mı abi? Süper.
Bir an önce Melek'ten boşanacağım. Çünkü bir an önce kardeş yapmamız gerekiyor.
Bir an önce sağlığına kavuşsun yeğenim artık.
Anne, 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 anne. Anneciğim! Anne, anne, anneciğim, anne.
Ah yavrum. Ağlama, ağlama bebeğim. Niye ağlıyorsun sen? Ah, ağlama bebeğim, ağlama aşkım. Hadi, hadi kalk gezmeye gidelim seninle.
Annemi istiyorum.
Bak, eğer ağlamazsan annene götüreceğim seni. Tamam?
Gerçekten mi Sümbül teyze?
Tabii gerçekten götüreceğim. Ama sessiz olalım. Hiç kimse uyanmasın.
Tamam, sesimi çıkartmayacağım.
Anlaştık.
Anlaştık.
Tamam, ben şimdi senin üstünü getireyim. Gidelim.
Tamam.
Yiyor musun, yemiyor musun? Öf be, yemezsen yeme. Keyfin bilir. Ölür kalırsın burada.
Bak Rüstem, yardım ettiğin kişi bir katil. Cinayet işledi. Bak sen de yanacaksın sonunda.
Konuşma fazla. Meleğim,
Ee, ne yaptınız Rüstem? Ne var ne yok, her şey yolunda mı?
her şey yolunda.
İyi, süper. Ne yapıyor? Konuşuyor mu yine ileri geri?
Yok, bir şey yaptığı yok. Kuzu kuzu oturuyor burada.
O arıyor değil mi? Katiller.
Allah'ın belası! Ya konuşturma şunu ya. Bana bak, yalan söylüyor, tamam mı? Onun bir dediğine bile inanmayacaksın. Duydun mu beni Rüstem? Bak sakın.
Ben kimseye inanmam meleğim. Sen rahat ol, sıkıntı yapma. Hem bu böyle konuşmaya devam ederse ağzını da bağlayacağım bunun. Bir daha açmayacağım. Neyse. Sen şimdi onu bunu bırak da bugün bir ara çık gel buraya. Böyle uzaktan uzağa olmuyor. Bir göreyim seni.
Tamam Rüstem. Geleceğim, tamam. Hadi kapatmam lazım.
Çok bekletme ama beni. Geleceksin tabii meleğim. Geleceksin. Bundan sonra öyle peşinden koşturma devri bitti. Ben çağıracağım, sen geleceksin. Ama tabii ben sana bunu güzellikle söyleyeceğim. Senin de damarına basmaya gelmez çünkü. Çok gevezelik ediyorsun. Ver! Ver!
Çok güzel bir rüyaydı anne. Sen, ben, babam bir tane gökkuşağının üstündeydik. Bir de amcam vardı.
Tamam. Peki bu gökkuşağının renkleri neydi?
Hmm, her renkten vardı.
Nasıl her renkten vardı? Neydi mesela o renkler? Sarı mı, kırmızı mı? Neydi onlar?
Sarı, kırmızı, mavi hepsi vardı.
Peki böyle senin gibi bal rengi de var mıydı?
Vardı.
Ne demek vardı ya? Ne demek?
Demek bensiz sabah keyfi ha?
Eyvah, yakalandık.
Eyvah, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Hiçbir şey yapamazsınız. Çünkü ben hemen yakalayacağım seni. Gel buraya. Gel gel gel.
Geldim, geldim, geldim.
Dur çekme dur.
Dur yavaş yavaş. Dur tamam yeter.
Kahvaltıdan sonra oyun oynar mıyız gene? Babam canavar olur, biz kaçarız anne.
Canavar. Maalesef bir tanem ya. Bizim annenle çok önemli bir işimiz var. O yüzden çıkmamız lazım. Kahvaltıya kalamayacağız.
Ben Gül ablayla ve Hakan abiyle oynarım. Hem amcam da var.
Akıllı seni ya.
Tam akıllı bıdık bu ya.
Ee, ben Hakan'a söyleyeyim de arabayı hazırlasın.
Tamam.
Görüşürüz baba.
Canavar. Gel.
Girebilir miyim?
Murat tabii ki gelsene.
Ben sana teşekkür etmek için geldim.
Niçin?
Boşanma konusunda kolaylık sağladığın için.
Murat tabii ki kolaylık sağlayacağım. Yani söz konusu olan Zeynep, onun sağlığı. Ben onun için canımı bile veririm.
Sağ ol. Biz birazdan Nazlı'yla hastaneye gideceğiz.
Süper. İyi haberlerinizi bekliyorum.
Tekrardan teşekkür ederim.
Ayşe.